Evet, Çınartepe Mahallesi, Mithatpaşa ve Karaelmas Mahallesi'nin birleşmiş olduğu nokta. Arkadaşlar, yeni yapılan viyadüğümüz, tam emeği geçenlere şükranlarımı sunuyoruz. Hemen Merkez Atölyesi'nin karşısında sol tarafa Karaelmas bölgesine, Üzülmez bölgesinden gelip Kilimiye tarafına gelecek kavşak. Kavşağımız yanında kaldırım. Allah aşkına. Allah aşkına böyle bir kaldırım Türkiye'nin hiçbiri yoktur. Böyle bir kaldırım da görülmemiştir. Milletin canı yanmadan yetkililere buradan sesleniyoruz. Ya böyle bir kaldırım var mı? Bunu başka bir ilde yapamazsınız arkadaşlar. Karayolu yetkilileri. Tam kavşağa gelirken kaldırım daralıyor. Alın sana bir tane noksan. Bakın şu alana bakar mısınız? Allah aşkına şu alana bakar, 5 metre bir alan var. Toprağın üzerine bu kaldırım kırılarak toprağın üzerine alınabilir. Bu alan biraz genişletilebilir. Geliyoruz. Tam kavşak işareti. Gördünüz değil mi kavşak işareti? Döner işareti. Evet, tam burası. Tam burası. TTK evlerinin, lojmanlarının olduğu yer. Allah aşkına. Arkadaşlar şu kaldırımı görüyor musunuz? Bakın. Yola taşmış. Yani yola taşan kaldırım. Böyle bir şey yok. Başka bir ilde yok. Bakın 2 metre, 2,5 metre yol dışarıda. Arkasına duvar çekmesine gerek yok. Yükseltilerek oradan topraktan bile geçirebilirsiniz insanları. Burada birilerinin ölmesi mi lazım? Bir çoluk çocuğun ölmesi mi lazım? Eğer bunları yapmazsa sizlere yazıklar olsun. Bu kaldırımlar böyle durduğu sürece, tamam mı? Yani bunu başka bir şehirde yapmanızın mümkünatı yok. Size hesap sorarlar. Tüm kamuoyuna duyuruyorum. Allah aşkına CİMER'e yazın. Lütfen CİMER'e yazın. Çekin fotoğrafları yazın. Anlatın. Bunu yapacak olan karayolları bu işi dizayn etmeli. Belki de bu konu hakkında bir sürü insan CİMER'e yazmıştır. Buradan belediye başkanına gideceğim. Aynı şekilde durumu anlatacağım ve valilikte bir dilekçe vereceğim. Bekledim, bekledim, bekledim. Acaba bir sonuç arasına karışmayayım diye. Ama olmadı. Mahallem olmadığı için olmadı. Ama burada ben geçiyorum, çoluk çocuğum geçiyor. Vatandaş geçiyor, ailem geçiyor. Böyle bir kaldırım, böyle bir kaldırım hiçbir yerde yok. Bunu yapanlara ödül vermek lazım diye düşünüyorum. Tünellere yapanlara helal olsun, emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Bu kaldırımlara bu şekilde düzenlere de arkadaşlar kınıyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.